Bittin sen Eren.
Alo Eren aşkım.
Alo.
Alo aşkım Eren neredesin?
Sen kimsin?
Eren nerede? Telefonu verir misin ona? Ablası mısın sen?
Ne ablası ya, sen kimsin?
Ben Eren'in sevgilisiyim. Sen kimsin?
Ben Eren'in nişanlısıyım. Ne demek ben sevgilisiyim?
Ne demek nişanlısıyım? Yalan söyleme ya. Bu çocuk daha dün akşam benim yanımdaydı. Biz beraberdik. Nişanlı falan demedi. Aa doğru, bana nişan yüzüğü alacaktı. Evet. Onu mu alacaksınız birlikte?
Sen kimsin? Bana adımı söyle. Sen kimsin?
Jessica.
Eren.
Eren nerede? Nişan yüzüğümü alacaktı benim Eren. Ondan bahsetti herhalde sana.
Ne nişan yüzüğü ya? Ne saçmalıyorsun sen? Biz Eren'le, biz Eren'le nişanlıyız.
Ah Eren, nişan yüzüğümü vermedin bir kerem.
İki aydır nişanlıyız onun.
Bir susar mısın kızım? Allah Allah, iki saattir bak seni burada dinliyorum. Senin saçını başını yolarım ben.
Senin, senin saçını başını yolarım. Benim ağzımı açıp buraya oraya götürme.
Seni var ya bak beni çıldırtma.
Sen nereden tanıyorsun Eren'i?
Hayır bak bana öyle. Eren benim sevgilim, anlamıyor musun?
Benim sevgilim ne demek? Benim nişanlım ne demek benim sevgilim?
Senin nişanlın nasıl benim sevgilim olabilir? Matematiksel hesapla iki artı bir bekle.
Eren'le iki aydır nişanlıyız.
Artı üç eksi iki nokta dört nokta beş virgül altı nokta yediden.
Neredesin sen? Neredesin? Sen neredesin? Kes sesini. Kes sesini. Neredesin sen?
Eren'in yanındaydım demin. Eren hatta beni bıraktı gitti. O turbo cehennem ateşi Tofaş'ıyla beraber bıraktı beni. Hatta Eren'in arabasının direksiyonunda bir tane de gül resmi var, biliyorsun değil mi?
<gasps> Tamam adam. Hatice. Doğru söylüyor. Gül resmi var.
Evet, gül resmi var. O gül resmini ben koydum oraya işte. Eren, o gülü vermedim bir kere.
Kapat.
Ne?
Kapat, seni de geberteceğim. Eren'i de geberteceğim. Geri
Hayır, Eren'e hiçbir şey yapamazsın. Eren benim sevgilim. Ben o çocuğun ponçik yanaklarını çok seviyorum. Tamam mı? Sakın dokunma Eren'ime. Eren!
Allah belanızı versin. Tamam mı?
Bela okuma, biz iyi insanlarız, tamam mı?
İkinizin Allah belasını versin.
Eren bana şefkat gösteriyor. Beni sahipleniyor sürekli. Her gün beni işten alıp eve bırakıyor.
Ne demek sahipleniyor lan?
Harçlık veriyor bana. Harçlık avans veriyor hatta, var ya bu kredi banka falan var ya.
Neyin avansı bu? Hayırdır, neyin avansı? O telefonu bile ben aldım ona.
Avansımız.
Neyin avansı?
Eren çok zengin bir çocuk. Çok seviyorum Eren'i. Kapat ben. Aa Eren arıyor. Eren dur kapat. Alo Eren kapat.
Gebertirim, kapatmayacaksın. Bu telefonu kapatmayacağım.
Aşkım arıyor.